Merhaba sevgili anneler. Bugün size Chicco Akita otokoltuğumuzu tanıtacağım. Ürünümüz dokuz yüz otuz altı kilogram aralığında kullanıma uygun bir üründür. Isofix'lidir ve üç kademeli yatma, yaslanma, oturma konumuna da sahiptir. Öncelikle Isofix bağlantısının nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz Isofix demirlerini kendi aracınızın arka koltuğundaki Isofix işaretlerinin olduğu yerdeki halkaya getiriyoruz ve bu şekilde tık sesini alıyoruz ve burası yeşile yandığı zaman ürünümüz yerine sabitlenmiş oluyor. Ürünü çıkartmak istediğinizde şu görmüş olduğunuz gri tuşların hem buradaki hem oradaki her iki taraftaki tuşlara basarak bakın bu şekilde çok basit bir şekilde çıkartıyorsunuz. Yine aynı şekilde yerine oturtuyorum. Ürünümüzün yatma yaslanma işleminde şu şekilde tamamen dikey konum, yaslanma konumu ve yatış konumu vardır. Yatış konumunda da gerçekten konum olarak gerçekten uygundur. Bebeğiniz uyuduğu zaman başının düşme ihtimali asla yoktur. Ürünün aynı zamanda içerisinde ekstra iç pedi vardır. Hem bel destekleyici hem oturduğu yerdeki konforu arttıran, ama ilerleyen aylarda bebeğimiz biraz büyüyünce bu desteği çıkartıp iç kısmını daha da genişletebiliriz. Baş kısmındaki kumaşın özelliği delikli hava alabilen kumaş olduğu için baş bölgesindeki terlemeyi daha aza indirgeyecektir. Kumaş özelliği yanmayı geciktirici kumaş özelliği, e, silinip temizlenebilme, leke tutmama özelliğine sahiptir. Aynı zamanda çıkartıp yıkayabilirsiniz de ürünümüzü. Emniyet sistemi beş emniyet sistemi vardır. Hemen şu gördüğünüz şekilde omuzdan, belden ve bacak arasından. Şuradaki kısmı bakın genişletmek istediğinizde şu görmüş olduğunuz gri metali aşağıya doğru itiyorsunuz. İttikten sonra bunu yukarıdan doğru açtığınız zaman burayı genişletmiş oluyorsunuz. Aynen bu genişliği daraltmak için de şu gördüğünüz halkayı çekerek daraltmanız yeterli olacaktır. Kullanımı açmak için kırmızı tuşu aşağı doğru basıyorum. İçerisine bebeğimi yerleştirdikten sonra hemen şu karşılıklı halkaları tekrar birbirine birleştirerek tık sesini aldığım zaman kilitlemiş oluyorum ürünümü. Ürünümüzü on beş kilograma kadar bu şekilde bu emniyet kemerimizle kullanıyoruz. Ama on beş kilogramdan sonra artık aracımızın kendi emniyet kemeriyle nasıl biz emniyet kemerimizi kullanıyorsak aynı şekilde bağlayacağız. Ve bu kısımda da boyu uzamış olacağı için bakın şuradaki görmüş olduğunuz halkayı çekerek bebeğinizin boyuna göre burayı ayarlayabileceksiniz. Hemen ben burayı biraz daha esneterek size göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz metali itiyorum. Burayı tekrar genişletiyorum. Buradaki genişlikle bakın şu görmüş olduğunuz turuncu halkadan yukarıya doğru çekerek bebeğinizin boyundaki yüksekliğini buradan ayarlıyorsunuz. En yüksek seviyeye getiriyorum. Aracınızın emniyet kemerini alıyorsunuz. Tamamen bakın topluyorsunuz elinize. Şuradaki görmüş olduğunuz kırmızı tuşun hemen arasından şu şekilde alıyorum. Bu burada hep sabit kalabilir. Takıp çıkartmak zorunda değilsiniz. Bebeğinizin üzerinden götürerek biz nasıl emniyet kemerimizi kendimizde kullanıyorsak aynı şekilde bağlıyoruz ve bırakıyoruz. Bu işlemde emniyet kemerimizi çıkarttıktan sonra tamamen buradan sökmek zorunda değilsiniz. Bu burada hep sabit kalabilir.
Az önce de belirttiğim gibi hem kumaşındaki kaliteyle hem köpükteki güvenliğiyle, bebeğinizdeki konforuyla gerçekten sizlere tavsiye edebileceğim en güzel koltuklardan birisidir.